Değerli yarışseverler, on yedi Ocak Salı günü Adana'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazılarının idman görüntüleriyle birlikteyiz. Bugün programımızın ilk konu bir numaralı Bay Tosunoğlu. Hışman Çizik'le iç pistte on üç Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi sekiz yaptı Bay Tosunoğlu. Öndeki isim Rıza Bey değerli izleyenler, arkadaysa Harput Güzeli var. sekiz yüz elli dokuz nokta üç, dört yüz yirmi dokuz işini Mehmet Nuri Sunkar'la on beş Ocak'ta gerçekleştirmişti öndeki Rıza Bey. üç numaralı Her Daim Mehmet Çelik'le on beş Ocak'ta çalıştı. Rakamsal değerler çalışma sonucunda Kır Safkan için bini bir on altı, dört yüz otuz iki oldu. beş numaralı Kapris Enver Şimşek'le on üç Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüzünü bir net sıfır dokuz, dört yüzünü otuz yaptı. beş numaralı start alacak olan Kapris. altı numaralı Las Fatih Ahmet Dost'la iç pistte on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli beş nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi rakamlarını yakaladı. yedi numaralı Mucit Tay Hasan Yıldırım'la on dört Ocak'ta gerçekleştirdiği galobu ile ekranlarınıza konuk oluyor. Binini bir on üç, dört yüz yirmi sekiz nokta dört yaptı Mucit Tay. Soykıran ortada, Zerefşan önde, Baba Şefik arkada kalan safkan. Salih Parıldar'la on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli beş buçuk, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptı. Soykıran ortadaki safkandı. Uğur Alp içteki isim değerli izleyenler, altı yüz kırk dört buçuk, dört yüz otuz galobunu on beş Ocak'ta Zeki Özyiğit'le gerçekleştirdi. İçeride izlediğimiz Uğurlu Alp. Zerefşan önde, Soykıran ortada, Baba Şefik arkada kalan safkan. sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta sekiz galobunu on beş Ocak'ta Mert Ali Solmaz'la gerçekleştirdi. Önde izlediğimiz Zerefşan. on bir numaralı Berk Canım Halil İbrahim Akçay ile on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında Kır Safkan sekiz yüz elli sekiz nokta yedi, dört yüzünü yirmi yedi buçuk yaptı.
İkinci koşuya ait ilk görüntü ekranlarda bir numaralı Trineta Mennan Balla on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli altı nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta iki yaptı Trineta. İç pistte çalıştı Tanerhan Şanlıurfa'da. Necmi Altın'la gerçekleştirdiği on beş Ocak tarihli galobunda altı yüz otuz dokuz nokta iki, dört yüzünü yirmi altı nokta bir yaptı Tanerhan. üç numaralı Halukan ekranlarda. Yakup Aras'la on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz kırk dokuz nokta bir, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı Halukan isimli safkan. dört numarayla start alacak olan Kahraman Trader, Halil İbrahim Yıldırım eşliğinde on dört Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli nokta üç, dört yüz yirmi beş oldu safkanın. beş numaralı Perfect Effect, Suphi Gümüş'le on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi yaptı ekranlarınızdaki Perfect Effect. altı numarayla start alacak olan King Batur, sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş nokta altı galobunu on beş Ocak'ta Mert Gökalp Arslan'la gerçekleştirdi ekranlardaki King Batur. yedi numaralı President of City, Mert Ali Solmaz'la takvim yaprakları ocağın on beşini gösterirken gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz kırk dokuz nokta dört, dört yüz yirmi dört yaptı President of City. İdman Pisti programının bir diğer konu sekiz numarayla start alacak olan Smyrna Storm. Müslüm Çelik'le on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli iki nokta bir, dört yüz yirmi altı yaptı Smyrna Storm. dokuz numaralı Korayza öndeki safkan, arkadaysa Oblivon var. Mücahit Bayır'la sekiz yüz elli, dört yüz yirmi beş nokta iki galobunu on beş Ocak'ta gerçekleştirmişti öndeki Korayza. on numaralı The Night Hunter, Harun Kılıçarslan eşliğinde on üç Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli, dört yüzünü yirmi dört nokta sekiz yaptı The Night Hunter. İkinci koşuya ait son görüntü on bir numaralı Lord Drog, Erdal Baysal eşliğinde on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında binini bir sıfır altı buçuk, dört yüzünü yirmi altı nokta dört yaptı ekranlarınızdaki Lord Drog. İdman Pisti programı üçüncü koşuya ait görüntülerle devam ediyor. bir numaralı Bedestan Serkan Yıldız'la çalıştı on dört Ocak'ta sekiz yüz elli bir, dört yüz yirmi beş buçuk oldu.
iki numaralı J R bini bir sıfır üç dört yüz yirmi beş nokta altı galobunu on dört Ocak'ta Hasan Er Yılmaz'la gerçekleştirdi ekranlarınızdaki J R. üç numaralı Blue Valentine Orhan Akgönül'le on altı Ocak'ta gerçekleştirdiği sprintinde dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. Bojack içteki isim, hemen dışında ise Noara Pitt var. sekiz yüz elli buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk galobunu on beş Ocak'ta Ali Çıkman'la gerçekleştirdi içerideki Bojack değerli izleyenler. Noara Pitt dışta, Bojack içeride. sekiz yüz elli buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk galobunu on beş Ocak'ta Erkan Tunç'la gerçekleştirmişti dıştaki Noara Pitt. altı numaralı Omere Uğur Temur'la on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda sekiz yüz elli bir dört yüz yirmi beş nokta altı yaptı Omere. yedi numaralı Parnasum altı yüz kırk bir dört yüz yirmi yedi buçuk galobunu altı Ocak'ta Veysel Tekin'le gerçekleştirdi ekranlardaki Parnasum. bir numaralı Best of Canan dördüncü koşuya ait ilk görüntü altı yüz kırk dört yüz yirmi altı işini on beş Ocak'ta Harun Çanakçı ile gerçekleştirmişti Best of Canan. iki numaralı Dali Apolarin Devran Kip eşliğinde on altı Ocak'ta gerçekleştirdiği sprintinde dört yüz yirmi beş buçuk yaptı. Donatella öndeki isim, geride Victory Weapon var. altı yüz otuz yedi buçuk dört yüz yirmi beş nokta iki galobunu on beş Ocak'ta Harun Çanakçı ile gerçekleştirdi önde izlediğimiz Donatella. Mind and Life Müslüm Çelik eşliğinde sekiz Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda bini bir sıfır dört nokta altı dört yüz yirmi beş nokta sekiz rakamlarını yakaladı. Beşinci koşuya katılacak isimlerden bir numaralı Bersun Ateşi Mert Gökalp Arslan'la gerçekleştirdiği on dört Ocak tarihli galobunda sekiz yüz elli sekiz nokta sekiz, dört yüzünü yirmi dokuz buçuk yaptı. iki numaralı Gökçe Bayır altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi sekiz galobunu on beş Ocak'ta Kadir Demirel'le gerçekleştirdi.
üç numaralı Hayalet Şehir Hasan Er Yılmaz eşliğinde on dört Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk üç nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta iki yaptı. İç pistte çalıştı dört numaralı Hopa Şahı. Hışman Çizik eşliğinde on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda Kır Safkan binini bir on beş, dört yüzünü otuz bir yaptı. İç pisti tercih eden bir diğer isim Antalya'da sprintini gerçekleştiren Selda Hanım beş numarayla start alacak. Mehmet Keskin de on dört Ocak'ta dört yüzünü yirmi sekiz nokta altı yaptı. Safkan iç pistte çalışmıştı. altı numaralı Ateşim Serkan Yıldız'la ekranınıza yansıyan on dört Ocak tarihli galobunda binini bir on iki nokta iki, dört yüzünü otuz yaptı. altıncı koşu iki numaralı Crafter ekranlarda Harun Çanakçı ile on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği çalışmasında sekiz yüz elli bir nokta iki, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı Crafter. üç numaralı Demir Kızım sekiz yüz elli iki buçuk, dört yüz yirmi altı buçuk galobunu on beş Ocak'ta İlhami Göçer'le gerçekleştirdi ekranlardaki Demir Kızım. dört numaralı Foremost Ahmet Dost'la iç pistte gerçekleştirdiği on beş Ocak tarihli galobunda sekiz yüz elli üç buçuk, dört yüz yirmi altı nokta yedi yaptı. altı numaralı Nazlı Cangel'in de iç pistte çalıştı on dört Ocak'ta. Çalışma sonucuna rakamsal değerler Nazlı Cangel'in için altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. Şehmuz Gezginci ile gerçekleştirmişti bu çalışmasını. dokuz numaralı Mir Bedirhan, Şehmuz Gezginci ile on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz otuz yedi nokta altı, dört yüz yirmi dört buçuk yaptı Mir Bedirhan. İç pisti tercih eden on numaralı Pakovi, Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le on dört Ocak'ta altı yüz otuz dokuz nokta altı, dört yüzünü yirmi altı nokta yedi yaptı. Yine Şanlıurfa'da çalışan bir diğer isim on bir numaralı Sangarios. O da iç pistte Mehmet Ali Aktürk'le on beş Ocak'ta gerçekleştirdiği galobunda altı yüz kırk, dört yüz yirmi altı nokta dört rakamlarına imza attı. Bir İdman Pisti programında sonuna geldik değerli izleyenler. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizde bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.